Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kraken'imize 3 level yapacağız. Onun da sebebini size açıklayayım. Kraken'e şey geliyor genelde. Etkinlik geliyor. Yani etkinlik gelen karakterler şunlar oluyor genelde. İşte Kraken, Yıkım Lordu, Gök Muhafız. Bu arada Gök Muhafızımıza kaç kart kalmış? Bir 90 kart falan var. Bunu tamamladıktan sonra buna da etkinlik geliyor. Buna da etkinliğe gireriz Gök Muhafızımızla. Alamet var. Onunla 20 kart çıkarmıştım ben. Maçın öncesinden daha 130 kartımız var. Ona çok var. Yani etkinlik gelen karakterler genelde bunlar oluyor. İşte şu Galaxar oluyor mesela. İşte başka hangisi var? İşte Sirdar gelebiliyor bazen. Şöyle Kraken'imizi bir 3 level yapalım ya arkadaşlar. Valla 660 bin altınımız verelim. Şöyle çok iyi ya. Valla güzel. Güzel. Bunu 3 level yaptık. DP puanımız da gelsin. Şimdi buna eklesek mi acaba ya? Şuradan yetenek ekleyelim buna. Şimdi bunun neyi eksik? Bakalım bir şutu biraz zayıf. Bir de boyutu değil mi? Şutla boyut. Özel var mı? Artı bir eksi zaman çok işe yaramaz o. Şimdi şutu ekleyelim buraya. Güzel. Bir de buraya ne ekleyelim? Bakalım bir boyut ekleyelim bir de. Boyutumuz varsa. Güzel. 5 boyut daha varmış. Güzel. Çok iyi oldu. Şöyle bakalım 96 gücünde oldu. Tamam. Şöyle Galaxar'a bakalım. Bir de bundan sonra da Galaxar'ı yükseltmeyi düşünüyorum ben. İşte Galaxar'da etkinlik geldiğinden dolayı. Mesela şimdi geldi galiba Galaxar'a etkinlik. Öyleydi yani sanırım. Evet. Galatasaray mesela minimum seviye 4 demiş. Buna da etkinlik gelmiş. Galatasaray'ı yükseltiriz. Altının konusunda sıkıntı olmaz. Altın kasacağız zaten. Hani seri bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bugün etkinlik ödülü geldi. Evet, altın verdik ya. Şunları alalım bakalım. Kızgın palyaço alalım. Oo çok iyi ya. Valla bunların tamamlanması da çok iyi oluyor benim için. Çünkü bunlar altı olduktan sonra bunlara kart çıktığı zaman mesela bunlardan da ekstra mesela elmas gelecek. O yönde çok iyi olacak. Güzel yükseltilebilir. Tamam, bunu da aldık. Evet, şimdi şöyle güçlerimize bakalım. Arkadaşlar şu Mistik Pandamızın gözüne bakar mısınız ya? Ya sanki sahilde ya adam. Ya çok çok güzel durmuyor mu ya Mistik Pandamız? Şu gözlüğe bakar mısınız? Ama arkadaşlar kariyer maçına girecek olduğumuzdan dolayı. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Bu da çok güzel ya. Tüylü kuş maskesi. Bunu da alırız bir ara, oynarız bununla. Troll yaparız oyuncuları. Arkadaşlar şimdi biz en güçlü gözlüğü alalım da. Şimdi kariyer maçına gireceğiz. Bir aksilik olmasın şimdi. Max karakter gelir. Yeniliriz. Zaten kariyer biletleri biliyorsunuz önemli. Şöyle özel güçlerimizi kontrol edelim. Bakalım zaten zar zor birikiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir kariyerimize bir girelim bakalım.
Evet. İnşallah valla dişimize göre bir rakip gelir. Makrolu bir rakip gelmezse iyi olur bizim için. Güzel. Bol şans dedi. Bol şans kardeşim. Bol şans diyelim adama. Bununla sanki karşılaştık biz ya bir kere daha da. Güzel oynuyordu bu adam. Güzel. Şöyle alttan attık golümüzü. Özel gücünü kullandı. Şöyle yukarıdan. Güzel. Bir golle attık. Şöyle güzel. Güzel bir açtık golü. Kullan reis. Özellerini kullan. Öğren de gele başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Arkadaşlar bunu tokatlayacaksınız ya. Bakın şimdi. Bu arada size bir tane taktik vereyim ben. Şimdi mesela gol atıyorsunuz ya rakibe. Gol attıktan sonra bakın kaçtı adam mesela anladı yenileceğini. Arkadaşlar gol attıktan sonra rakibi direktmen dövmeye gidin. Yani gidin direktmen tokatlayın mesela, bayıltmaya çalışın. Rakibe psikolojik olarak çok fazla şey oluyor, hani baskı oluşuyor. Bakın bunu deneyeceğiz. Hani rakibi daha, daha kolay kaçırabilirsiniz yani oyunda. Şöyle 34.000 altın alalım biz. Güzel. Şimdi bu neymiş? Mekanik avcı. Vallahi şu an biletimiz yok. Bunu bekleyeceğiz artık. Bir sonraki videoda da bunu alırız büyük ihtimalle. Kariyer maçı yaparsak. Arkadaşlar şu tekliflere bakar mısınız ya? Çok pahalı. Mesela Sibercek'e Sibercek 109 lira. Bu Sibercek mesela geçen haftalarda falan 300 lira diyordu. Şimdi mesela 110 liraya düşmüş adamlar. Çok saçma ya. Gerçekten. Yani almayın bence yani bu teklifleri. Zaten ileride bu şeyi karakterler falan da gelir. Bu 60 level falan olur. Büyük ihtimalle bir 10 level falan daha eklenir. Daha yeni karakterler gelir. Bunların hepsi çöp olur yani. Ki öyle olacak. Göreceksiniz siz de. Evet, bir tane kariyer modu maçı yaptık. Şöyle turnuva mı yapsak ya? Turnuva varsa. Bakalım turnuva var mı ki? Zümrüt Kralı. Altın hücumda güzel. Bunları aldık. 52 tane Atlas tam veriyormuş. Zümrüt Kralı. Zümrüt harcamayı düşünmüyorum ben şu anda. Çünkü Zümrüt şeyde çok işimize yarıyor. Çarpı 2 çarpı 3 puanlar. Çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 puanda. 1400 elmas 64 kart geliyor. Vallahi benim zombi sanıyorum şu an tüm kartları var. Ya bunu tamamlasam da zarar ederim diye düşünüyorum ya. Şimdi 64 tane karta 128 tane şey gelecek. Elmas gelecek. Yani bir işe yaramayacak yani. Arkadaşlar sürekli bildirim geliyor. Vallahi yukarıdan. Şöyle bakalım sıralamaya. Bakın sağlam Salasya etkinliği.
Ekrem Ok T, Fatih, Attack Power. Arkadaşlar valla ben bunlara da hiç şey giremedim ya bu zamana kadar. İlk 3'e ya da ilk 10'a falan. Çok zor çünkü. Gerçekten çok fazla şey elmas harcamanız lazım ya da zümrüt harcamanız lazım. Burada girebilmeniz için. O yüzden hani eğer böyle karakteriniz 50 level değilse ya da makro bir karakteriniz yoksa çok fazla girmeyin. Mesela bakın şu adam, bakıyorum mesela ben bu adama. Ya bu adamlar mesela makro değildir büyük ihtimalle ama şey nasıl desem hani çok fazla zaman sarf eden oyuncular bunlar. Hani bu etkinliği kazanabilmek için. Neyse arkadaşlar bir iki tane daha maç yapalım da şöyle sezonda. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi dün hep bot geldi. Bugün inşallah bot gelmez. Şöyle güzel maçlar yaparız. Şimdi bakalım kimler gelecek. Güzel. Sirdar geldi. Yeneriz ya inşallah. Arkadaşlar bakın bu şeylerin de böyle göründüğüne bakmayın ya. Çok iyi oyuncular var vallahi. Herkes pro olmuş. Güzel. Şöyle alttan attık golümüzü. Reis bir dakika. Özelini kullanın. Reis sakin ol reis ya. Güzel. Şöyle güzel. Kafamızın üstünde bekletip attık. Reis güzel bak. Açtı. Bakın arkadaşlar şöyle dövün adamı. Bakın ben şimdi güzel. Golünü yazdı. Bakın ben şu an adamın üstünde çok gidiyorum. Bu yanlış yani. Biraz defansta kalmanız lazım. Şöyle defansta kalacaksınız ya. Yani çok fazla şeyle oynamayın. Atak oynamayın. Yenmek istiyorsanız. Defansta oynayın. Benim gibi. Bakın rakibiniz ne kadar şey olursa olsun. Yani sizden düşük olursa olsun. Yani hiçbir zaman küçümsemeyeceksiniz rakibinizi. Çünkü ne olur ne olmaz. Şöyle güzel. 5-3. Güzel. Şöyle alttan attık. Bakın bu rakip mesela alttan çok yiyor. Buna mesela alttan atacağız. Yukarıdan yemiyor yani. Yukarıdan güzel tutuyor topları. Güzel. Bakın gördünüz mü? Alttan attım yine. Güzel reis. Reis bir dakika ya. Reis dur topu bir alayım önüme ya. İzin ver de bir topu önüme alayım reis. Güzel. Şöyle bir yine alttan attık. Güzel. Attı. Dördüncü golünü attı. 8-4 oldu. Şöyle 9-4 yaptık. Bakın şöyle dövün. Dövün ki rakip psikolojik olarak şey yapsın. Baskılandığını hissetsin. Çok önemli bu. Beşinci golünü yazdı. Şimdi tabii bizim karakterimiz biraz daha yüksek ondan. Öyle bir avantajımız var yani. Adamın karakteri bilmiyorum 3 falandır büyük ihtimalle ya da 4 de olabilir. Çünkü bir level değil yani o belli. Bir level ise de <laughs> helal olsun çünkü güzel oynuyor yani. Yani bu arada çoğu kişi bu oyunda şey olmaya başlamış. Hani çok iyi oynuyor genelde herkes.
Onun da sebebi şundan dolayı bence. Çok fazla şey oluyor. Uzun süre oldu mesela bu oyun çıkalı. O yüzden hani herkes alıştı oyuna falan. Bakın mesela bakalım bu rakibe. Aynen ben dedim size mesela 4 level diye. 2 milyon taraf 11 bin maçı var mesela. Ya bizim 115 gücümüz var. Ama işte benim 60 olduğum maç sayısı biraz az yani. Hani tecrübe olarak falan. Bir maça daha girelim bakalım kim gelecek. Arkadaşlar şu an videolar kısa oluyor. Hani biliyorum, farkındayım. Hani uzun mesela videolar çekmek istiyorum. Böyle sezon maçları falan yapmak istiyorum. İnşallah onu da ileride yapacağız, merak etmeyin. Zamanla. Şu hafıza sorunlarını bir halledebilirsem eğer iyi bir şekilde. Bakalım bu rakip nasıl oynayacak. Bakın bu adam attan yemiyor. Bu adam yine defans oynayacaksınız ya. Güzel. Dur reis bir dakika. Güzel. Güzel bir gol attık yukarıdan. Bakın bu adam mesela şöyle. Reis dur. Fake. Şöyle üçgen vuruş yapacaktım, olmadı. Şöyle attan. Güzel. Attan yedi. Aç reis. Özel güçlerini aç. 6 ile vermiş büyük kafası. Aç reis. Reis. Ah be. Erkenden vuracaktım orada. Reis bir sakin ol ya. Artık güzel. 3-2 oldu. Kemal 29 GMHSN. At reis at ya at. At reis, bizim de var özel güçlerimiz. At reis. Reis artık yani yeter reis ya. Artık yeter ya. Biraz da biz atalım ya. Güzel patladı mesela. Özel gücü patladı. Şöyle yukarıdan. Valla bir yerlerimize çarpıyor top giriyor ama ben de anlamıyorum ya nasıl olduğunu. Güzel. 7-5 oldu. Reis sana bir tane bomba gönderim ben. Şöyle güzel bir başın dönsün senin. Güzel. 8-5 yaptık. Reis bir tane daha bomba al. Afiyet bal şeker olsun. Güzel. Aldık bu maç arkadaşlar. Güzel. 10'a 5. Şanssız bir gol yedi rakip. Güzel. 11'e 5. Ya zaten bir yerden sonra mesela öne geçtiğiniz zaman rakip artık bırakıyor oyunu. Yani hani psikolojik olarak oynamak istemiyor. Reis maç dönmez artık buradan ya. Tamam güzel. Evet arkadaşlar bu maçı da yendik. Güzel. Şöyle of ya yine top sepeti geldi. Arkadaşlar valla bu oyunda var ya en sevmediğim şeylerden birisi bir MS bir de bu ya top sepeti yani. İnsanı bezdiriyor bu gerçekten. Yakında zaten 47 level olacağız. Şöyle ana menüye bir dönelim bakalım.
Ne gelecek? Evet. Ödülümüz gelmiş. Neymiş bu? Vay, nadir paket gelmiş. Alalım bunu. Hemen açalım. Güzel. Tamam. Bulduk. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yine sezon maçları olsun, kariyer maçları olsun. Seri bir şekilde atacağım yani. Gelecek, merak etmeyin. Bugün bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Canlı yayın falan da açarız eğer ileride abonemiz artınca. Canlı yayınlar yaparız. Maç atarız. Dostluk maçları yaparız. Kendi klanımızı kururuz belki. Farklı olarak, ayrı olarak. Evet arkadaşlar, seviliyorsunuz. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.